Selamlar gençler. Sizlerle birlikte Rohan Roleplay'deyiz. Yanımda sunucunun sahipleri Burak ve Mehmet var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi sen bana sunucuyu bahset. Ben de şu arkadaki çekilişlere ve infolara bakayım, beraber görelim.
Tamamdır. Ee, sunucumuz İstanbul'da geçiyor Mert. Ee, bunun yanında medium ekonomi. Ee, yalnız şöyle, sunucudaki bütün araçlar, e, itemler olsun. Hepsi gerçek hayata göre ayarlandı. Telefon fiyatları falan. Ama para kazanma kolay. Ayrıca global konsept, yabancı isimler de kullanılabilir sunucuda.
on numara. Hemen çekilişlere baktık. R X yedi güzel bir B M W elli plaka. Ee, H ikimiz bir tane de R otuz üç var. Yok, R otuz dört müydü lan bu? R otuz dört var aynen.
Evet evet R otuz dört.
yüz T L değerinde bakiye çekilişi. bir milyon T L değerinde yani I C para. E, ayrıca dört şanslı kişiye on beş günlük V I P dört. Bir de slash promosyon Rohan M T A yazarsan üç günlük V I P üç alıyormuşsun ve yüz elli K'da para alıyormuşsun. Yani başlangıç paketin oluyor, öyle söyleyeyim. Bunları öğrendik. Geçmeden önce bir de F panellerine bakalım, sonra sistemlere geçelim. Şimdi F bire bastığımda burada çekiliş günü bir şey çıktı. Burada bilgilerim var. Destek, yani F iki paneli diye bahsettiğim şey F birden veriyorsunuz. Yardımda da burada komutlar var. F ikiye geldiğimizde etiket ayarları, nişangahlar, arayüz ayarları ve oyun ayarları var. Bunlar da güzel. Böyle bizi ilgilendirenlere bakıyoruz. F dörtte bilgilendirmeler var. F beşte Rohan Roleplay'in kendi paneli var. Buradan seçiyorsunuz. O güç tarzında. F yedi mod kapat aç. F ona geldiğimizde kullanıcı arayüzü, etkinlik kasası falan da varmış. F on birde şu şekilde saydam, yani F on bir basıp araç sürebileceksiniz. Sonunda gelmiş. Az çekmedik bundan. Güzel de bir mevzusu var. Hadi şimdi sistemlere kayalım.
Mert şimdi e, kanka burada bir galericiler sitesi map'imiz var. E, biz bu, bunu yapmamızın amacı şu.
Yes.
E, birazdan galeri sistemimizi göstereceğiz zaten. Galerimizde stok sistemi var. E, mesela araçların stoğu bittiği zaman e, buradan oyuncular ikinci el galerilerden istedikleri araçları almasını istiyoruz. Bunun sebebi şu. Mesela bir araç var, mesela atıyorum M sekiz. E, bu araç mesela sunucuda değerli olmasını istiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Hani oyuncular bu Aynen.
Bir nevi de serbest piyasa olacak yani.
İkinci el araç piyasası e, alım satım olmasını istiyoruz.
Güzel güzel.
Hani rol dönmesini istiyoruz.
Buraya koymuşlar zaten çitleri. Burada galeri alanları var. Misal veriyorum. on stoklu M dört çıktı. Sen bunun üçünü aldıysan eğer şu anki milletin yaptığı gibi stok yapıp sonra bekletip pahalıya satabilirsin. Öyle falan filan. Serbest piyasa yani, aklınızda bulunsun.
Şimdi bir de burada Apple e, mağaza modellememiz var. E, buradan telefonları ve elektronik eşyaları buradan gelip alabilirler.
Yes.
Aynı zamanda shop sistemimizi buradan görebilirler.
Okey abi, alışmışız. E'ye basmadım. Elektronik mağazada Rolex, iPhone on dört ve kumanda var. Güzel bir olay mevcut.
E, şimdi bir de burada bir şeye bahsetmek istiyorum. Mert, e, biz Sunucumuzda, e, sen daha hani bahsetmiştin. Sağ kliği kaldırdık. Bütün N P C'lerle E tuşuna basarak etkileşime geçebilirler oyuncularımız. E, onu zaten göstermiştim. Bir de meslekteki, meslekte de böyle bir sistemimiz var. Onu da göstereyim. Şimdi Mert, e, sunucuda F on bire bastıklarında meslekleri bulabilirler. Burada mesleklerde bir çanta var burada mesela bak. Bu çantanın üstüne geldikten sonra E tuşuna basarak mesleklere giriş yapabilirler. Slash meslek giriş komutunu biz kaldırdık. Onun yerine E tuşu ekledik.
Aynen aynen.
Daha sonra
İşbaşı gir, işbaşı çık tarzı amelilikler yok yani.
sadece meslekten ayrılmak için meslek ayrılığı yazıyorlar.
Güzel güzel, çok iyi. Bayağı iyi. Gördüğünüz gibi güzel bir olay var. Gelip burada kurye olabilirsiniz.
Şimdi R tuşuna basmanı isteyeceğim.
Hmm. Şarkı sanatçı postcat. Sergen. Arama yapıyorum. Seni kalbimden koydum. Elimde duran fotoğrafın. Şu anda oyun sesleri kapalı diye buradan açacağım. Burada ses ayarlama falan da var. Başlat durdur yaptığınızda ses ayarlayabiliyorsunuz. Ee, tekrar R'ye basınca kapanıyor bu. Güzelliği de şu. Flash sesten onu al, kopyala falan filan. Havazingosuyla uğraşmayacaksınız bunu yaparken. Şu an çalıyordur diye tahmin ediyorum. Telif yememek için açmıyorum. Bir daha R'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi kapata basıp R'ye basın. Bütün olay bitiyor. Güzel de bir olay yapılmış.
Bir de o sistemde şöyle bir şey var. Ee, arabanın içinde müzik sesini ayarlayabiliyorlar. Arabadan indikten sonra, arabadan uzaklaştığında müzik sesi yavaş yavaş kısılıyor. Yaklaştıkça müzik sesi artıyor. Onu da söyleyeyim. Ee, şimdi burada bir tane de galeri modellememiz ve galeri sistemimiz var burada Mert. Ee, bahsetmiştim zaten galericiler sitesini tanıtırken.
Aynen.
Burada stoklu olarak araçlarımız var.
Aynen.
Araçlar güncellenecektir.
Yazıyor zaten mesela stokları on sekiz yirmi falan. Milletinin kullandığı araçlar G T misin be? Var gördüğünüz gibi Clio'dur, Corolla'dır, Ibiza'dır, Polo'dur. Low quality'de var. High quality'de var. Güzel güzel tırlara kadar mevcut yani. Audi Audi bunlara bakarsınız. Yenileri de eklenecekmiş.
Mert, burada da bir balıkçılık mesleğimiz var. Ee, şuraya gelir misin yanıma?
İkisini de alıyor muyuz?
He, ikisini de alıyorsun. Envanterini açacaksın. Orada olta ve, e, şey olması gerekiyor. Yem olması gerekiyor. Oltaya bir defa tıklamanı istiyorum.
Yemede tıkladım.
Ardından da yem.
Aynen.
Evet.
Şimdi balık tutma yapacağım yoksa başka bir şey mi var?
Şimdi sağ kliğe basılı tutuyorsun. Ardından da sol kliğe basılı tutuyorsun.
Hop. <laughs> Diğer tarafa attım. Bu balık kendiliğinden mi tutulacak? Çünkü diğer tarafa attık ya, ona göre bilemedim.
Ee, birazdan mini game gelecek sana. Yukarı ve aşağı tuşlarıyla tutacaksın.
Hmm.
Ee, bu sistemin özelliği şu. Balıkları kilogram cinsinden tutuyorsun. Mesela on beş kilogram tutarsan atıyorum sekiz yüz T L kazanıyorsun.
Anladım.
Ee, on kilogram tutarsan beş yüz T L kazanıyorsun. Balığın cinsine ve kilosuna göre değişiyor.
beş kilo levrek tuttum maşallah.
Mes- mesela onu da göstereyim şuradan. Şuraya gelir misin?
Burada total beş kilogramdan yetmiş beş T L para kazandık. Tabi bunun kiloları değişken olacak büyük ihtimal. V I P promosyonu da varmış. V I P'niz varsa.
Evet, V I P promosyon da var. Kamp malzemeleri mağazamız var. Buradan kamp malzemeleri alıyoruz. Buradaki hepsinden birer tane al. Sana ben bir para vereyim bir saniye. Büyük ihtimalle yetmeyecek.
Valla aldım sanırım.
Aynen aldım.
Şimdi göstermelik olarak hemen şurada göstereyim. Şunu yazar mısın kanka?
Ateş yak yazalım. Abo büyükmüş lan, güzelmiş yani, daha da güzel olur. Bak ateşi yakınca çakmak gidiyor ama.
Ee, şimdi bunu evet, çakmak ve odun gidiyor.
Hı.
Ee, ekstra olarak da e, şunu yazarsan çadır kuracak.
Kuralım. Zınk. Selamünaleyküm bildiğin şey kurduk. Kanuni'nin kurduğu sefer çadırını kurduk. Yani kurduğunuz yerde çadırın arkası baktığınız yöne geliyor. Ona göre ayarlarsınız. otuz dakika sonra otomatik kalkacakmış zaten. Tabi bunu göstermelik yaptık. Siz sunucuya girdiğinizde şehrin ortasına atamazsınız büyük ihtimal.
Şimdi bu sistem şöyle, şehrin içinde bu sistemi kullanırlarsa cezalandırılacak oyuncularımız. Ee, bizim belirlediğimiz kamp yerleri olacak. Sahil olur, dağ tarafları olur. O taraflarda kamp etkinliklerimiz olacak. Onun için bu sistemi de göstermek istedim.
Okey okey güzel.
Saat aldıkça ve seviyen arttıkça e, üstüne bir ikon geliyor. E, mesela şu an şu an sen el Evet, biraz oradan esinledik.
Mavi oldu. Bu LoL'ün şeylerine benziyor bu arada.
Daha doğrusu tam anlamıyla oradan esinledik. Ee, buradan oyuncularımız etiket aldıkça name tag'ına ödüller alacaklar. Ee, her seviye başına şeyleri artacak.
Şu an ben elmasım. Sen bronzsun galiba. Ben LoL'ü bayağıdır oynamıyorum ama renklere baktığım üzere
Evet evet. Şu an sen yirmi sekizinci seviyesin mesela. Ben yedinci seviyeyim. Ee, seviyeler arasına göre zaten Discord sunucumuzda belir- belirteceğiz bu seviye sürelerini. Ona göre şey ikon alacaklar. O ikonla da oyuncularımızı ödüllendireceğiz. Böyle de bir sistemimiz var.
güzel güzel sarar.
Burada da bir piyango sistemi var Mert. Ee, biz her hafta düzenli olarak piyango çekilişi yapacağız. Buradan oyuncular e, piyango bileti alarak e, bilet numaraları alıyorlar kendileri adına. Bu loglar Discord sunucumuzda piyango kanalına düşüyor. Her hafta belirlediğimiz bir günde e, bu piyangoyu çekiliş olarak çekilişle çekeceğiz. E, talihli kişiye vereceğiz. E, üç kişiye vereceğiz daha doğrusu. Kasada biriken bütün parayı yüzdesel olarak dağıtacağız ve vereceğiz.
Güzel abi güzel. Böyle de bir şey var. Ben mesela altıncı bilet numarasını aldım. Şansa çıkarsa eğer on bin ise yüzde bölümüyle birlikte verilecek.
Şimdi ben sana e, emlakçı permi verdim oyunda. Şunu yazar mısın?
Emlak panel yazdım. Mülk ismi örnek ev iki I D elli beş elli bin yapalım. Ya da yaptım bir şeyler. Ha bir de para oluşturacağız. Anladım anladım. Böyle yapalım. bin beş yüz yapalım o zaman. Oluştur dedim. Direkt ben oluşturdum bakın gördüğünüz gibi. Bir daha emlak panel yazınca kapanıyor. Emlakçıysan yetkili çağırmana gerek yok yani. Buradan gelip çat diye oluşturabiliyorsun. İçeri giriyorsun. Burayı da tabi ayarlıyoruz diye. Yani artık sürekli admin yoksa oyunda bir şey yapamayacaksın diye bir kaide kalmıyor. Mülk ayar diyorum. Mülk adı Adana. Giriş ücreti otuz bir dolar. Işıklarda yanık olacak. Adana oldu şimdi. Her giriş çıkışta otuz bir dolar benim cebe cukka. Değil mi?
Evet. A, yalnız bu, e, işletme interiorlarında sadece. E, ev interiorlarında biz bunu kaldırdık.
Yani mantıksız olur.
Yani giriş ücretleri, giriş ücretlerini ayarlayamıyorlar daha doğrusu. Bunun da bilgisini verelim.
Olmuş. Böyle olması daha iyi. Güzelce bir sistem var.
E, biraz önce Mert sana hani emlak paneli göstermiştik ya. E, bir de bunun yanına arsa sistemi getirdik biz. İkisini birbiriyle, e, bağdaştıracağız ve, e, müteahhit rolleri de olacak. Şimdi ben şurada bir arsa oluşturayım. E, şimdi şunu yazar mısın?
Arsa al. Yapıştırdım. Bu arsaya sahibim artık.
Şimdi şunu, şunu yazmanı isteyeceğim.
Düzenle dedim. Yapıt bahçe dizayn. Yapıt mesela burada üç tane. Oo. Ne üçü? Rolla kaydırınca ev mev sekiz K aldım ben bunu. Numlock tuşlarıyla nesneyi ileri geri sağa sola diyor. sekiz de ileri tahmin ettiğim gibi.
Evet.
beş ile koyuyoruz. iki, altı ve dörtte de yön ayarları yapılıyor.
Şimdi burada, e, amacımız şu, e, hem, e, emlakçılar ve hem de müteahhit rollerinin birlikte dönmesi, e, birbirleriyle beraber çalışarak, e, bu iki sistemi beraber çalıştırmayı düşünüyoruz. E, işte em-, müteahhit emlakçıya para veriyor, emlakçı müteahhite para veriyor gibi şeyler düşünüyoruz. Böyle şeyler olabilir. E, sistem böyleydi.
Gençler video buraya kadardı. Sunucu çeşitli rol yapmaya açık bir sunucu. Onu söyleyeyim. Hani hep yorumlara yazıyordunuz ya abi relax aç sunucu yok diye. Al sana sunucu. Çünkü ben onu açmam büyük ihtimal. Güzel de bir sunucu burada. Çekilişleri vesaire de mevcut. Ona katılmayı unutmayın. Onun dışında ekleyeceğiniz bir şey var mı beyler?
E, şöyle söyleyeyim Mert, e, sunucumuz beta sürümünde açılacak zaten. E, sürekli de gelişmeye devam edeceğiz. E, hani yerimizde saymayacağız. Hani daha çeşitli çeşitli sistemlerimiz de var. Hepsini göster-, gösterirsek zaten, e, bayağı bir vakit alır. E, diğer sistemleri görmek için de sunucumuza gelebilirler. Dediğim gibi gelişmeye de devam edecek sunucu. Bu kadar söyleyeceklerim.
Hepinizi de seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.